Hani bakayım çıkmış mı yerinden?
Ha. Ya yok, ben çıkardım.
Bakayım.
Bak. Bak en güzeli bu. Bir de dişi.
Haniymiş?
Bak budamış, bak budamış.
Azra koş bak.
<laughs> Hı?
Azra'yı göster, Azra'yı, Azra'yı göster.
Bak. Bak Azra bak. Bak nasıl yere yapışıyor bak. Ha? Bak. Bak. Hı?
Allah'ım senin anneliğine kurban olayım ben.
Hı? Başka da var, bu da başka. Şu da çok güzel. Bu da bu da.
Hepsi çok güzel. Ay sen yavrularını seviyorsun.
De birbirine benziyorlar.
Bence hepsi birbirine benziyor.
Ya.
Daha
Baksana şuna. Bak. <laughs> Bak bunu resmen ikiz. Az bak alalığı falan aynısı.
azıcık daha alalım.
Bak şunlara.
Şöyle güneş görün azıcık. Açık güneş görün.
Hı? Hı?
Ben senin anneliğini yerim ben senin. Sen çok güzel bir annesin. Sen çok güzel bir annesin.
Hı? Hı?
Aşkım. Öbürlerine?
Hepsi burada işte, değil mi?
Çıkar bir çıkar bir bakayım hepsine. Hangi renk? Annesine benzeyen var mı?
Bu, yok.
Yok.
Benzemiyor.
O da benzemiyor anneye.
Bu üçü resmen aynı.
Evet, içi aynı.
Neredesin?
Açık güneşlerin, açık güneşlerin. Allah'ım yavrularını seviyorsun diye o da seni seviyor.
Bak şunlar birbirine benziyor. Başka var mı lan?
Yok, bitti. Altı taneydi.
Bada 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 bada. Bada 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 bada. Hı? Hı? Ne yapıyor bunlar burada? He? Ortalık kedi kesti ya. Hı? Bak. Şunlara bak. Az bak harekete bak. Bak. Bak.
Aşkım sen çok iyi bir annesin.
Hı?
Sen çok güzel bir annesin.
Hı?
Evet, onlar senin yavruların.
Ne oldu? Hep kıl ettiniz değil mi yani? Bak yine ses mi oldu yoksa?
Yok canım.
Başka yokmuş. Hı?
Bir tanesi öldü, altı tane toplam.
Hı? Hı? Tamam, yeter mi o kadar güneş?
Yeter güneş.
Hı.
Küçüğü, küçüğü.
Biraz açılmış gözler ama.
Bayağı açılmış gözleri. Yarın bir gün buralarda hop bir hop bir koşturur bunlar.
Sen ne diyorsun, ortalık kedi kesik ya.
Çok güzel olur ya. Ay bunların hangi birine veremeyiz ki? Çok tatlılar.
Bu dişi. Hadi et bakayım. Hop. Sana bir bakalım. Bu da eskiye benziyor. Hop.
Hop. Hop. Hop. Hop. Hadi gidin bakayım.
Şimdi gir al yavrularını.
Hadi gidin bakayım. Hadi hadi sen acıktın mı lan? Ha, sen acıktın mı? Sen ne istiyorsun sen? Ha, sen ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun sen? Ha, sen ne istiyorsun? Ha? Hı? Hı? Yeter mi bu kadar? Yeter mi bu kadar? Sana getireyim bir tane. Sana bir ilaç verelim de.